Hazır mısın? Bugün seni en zor yemek seçimleriyle baş başa bırakıyoruz. Kuru fasulye mi, nohut mu? Lahmacun mu, döner mi? Seçim senin ama unutma, çoğunluk her zaman haklı olmayabilir. Yorumlara yazmayı unutma. Bakalım senin tercihin çoğunlukla aynı mı?
Klasik bir savaş. Kuru fasulye mi yoksa nohut yemeği mi?
Sen hangisini seçiyorsun? Yorumlara yaz. %58 kuru fasulye dedi. Ama nohut sevenler de az değil. %42.
Kahvaltı tartışması.
Menemen mi yoksa sucuklu yumurta mı? Peki ya sen? Soğanlı mı soğansız mı? Detay da önemli. Sucuklu yumurta %64 ile önde ama menemen sevenler buna sessiz kalmaz. Lahmacun mu döner mi? Gerçek bir ikilem. Yorumlarda savaş başlasın. %52 döner dedi ama lahmacun %48 de çok yakın takipte.
Mercimek mi?
Ezogelin mi? Çorba sevenler buraya. Ezogelin %53 ile önde ama bazıları annelerinki gibi mercimek diyor. Senin favorin hangisi? Karnıyarık mı, musakka mı? Patlıcan severler bölünüyor. Karnıyarık %55 ile bir adım önde. Ama musakka diyenler sessiz kalmasın, yorumlara yaz. Mantı mı, içli köfte mi? Hangisi senin zayıf noktan? Mantı %62 ile fark attı ama içli köfteyi göz ardı etmemek gerek, değil mi?
Pilav mı, bulgur mu?
Sade ama tartışmalı bir soru. Sen hangisini sofranda görmek istersin? Bulgur %51 ile çok az farkla önde. Zeytinyağlı sarma mı, kabak dolması mı? Lezzet çatışması başlasın. %56 kabak dolması diyor ama sarma sevdalıları buna karşı çıkar. Yorumlarda fikrini belirt. Pizza mı pide mi? Hamur işi kralları karşı karşıya. Üzerine ne koyarsın, favorin ne? Pizza %60, pide %40. Köfte mi tavuk şiş mi? Mangalcılar burada mı? Köfte %57 ile önde ama tavuk şişi lezzeti tartışılmaz. Sence hangisi daha doyurucu? Çiğ köfte mi, midye dolma mı? Sokakta hangisini alırsın?
Çiğ köfte %61, midye dolma %39. Limon sıkmadan olmaz diyenler. İskender mi, Adana kebap mı? Bu gerçekten zor. Acıya dayanıklı mısın? Belirt bakalım. Adana %52, İskender %48. Tatlı vakti. Sütlaç mı, kazandibi mi? Bu kararsızlığı sen boz. Yorumlara yaz. %50'ye %50. Tam anlamıyla eşit. Su böreği mi, sigara böreği mi? Çay eşlikçisi kapışması. Sen çayın yanına hangisini seçersin? Sigara böreği %54, su böreği %46. Simit mi, poğaça mı? Sabah kahvaltısı meydan muharebesi. Yanında çay mı, ayran mı? Notunu düş. Poğaça %57, simit %43.
Patates kızartması mı, patates püresi mi?
Ama kaloriyi unutma, seni kandırmasın. Kızartma %67, püre %33. Menemen. Soğanlı mı, soğansız mı? Tartışmanın kralı geldi. Bu konuda tarafını seç, yaz gitsin. Soğansız %59, soğanlı %41. Balık mı, et mi? Akşam yemeğinde hangisini seçersin? Ama omega 3'ü unutma. Denge önemli. Et %61, balık %39. Tavuk döner mi, et döner mi? Et döner %65, tavuk %35. Hangisi doyurucu, hangisi favorin? Hadi yorumlara. Karar vermesi en zor yemek hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaş ve videoyu beğenmeyi unutma. HepArtı ile lezzetli tercihler devam edecek.